Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili oğlaklar, yükselen burcu, ay burcu ve kendi oğlak olanlar. Evet, merakla bekliyorsunuz ay tutulması nasıl, bize neler getirecek? Biliyorsunuz 7 Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması olmuştu. Su enerjisi taşıyan Satürn de oradaydı retro ile ve ay düğümüyle birlikte çok ilginç ve çok sıra dışı bir tutulmaydı. Nerede ne yapmamız gerektiğini, ne ile neyi birleştirmemiz gerektiği konusunda biraz kafamızı yordu. Evet, şimdi yeni açılımlar var sevgili oğlaklar. Özellikle uzun süredir o minik minik ilişkiler içinde böyle kavrulduğunuz, durdunuz ya. Arkadaşlık, dostluk. Bu arada Satürn sizi daha duygusal yapıyor, daha takıntılı yapıyor Balık burcunda. Oğlan bütün toprak enerjisini alıp suya gömüyor. Yani siz böyle kendinizi bazı ilişkilerde boğulacak gibi hissetmiş olabilirsiniz ve kendinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Evet, bu arada sevgili oğlaklar, retro kovadaki Plüton'da hala özellikle iş konusunda, özellikle ve özellikle maddi konularla ilgili olaylarda sizi çok fazla düze çıkaramadı daha. Bazı konular bayağı bir aklınızı karıştırıyor ve kafanız karman çorman gidiyor. Evet, bu arada tabii ki balıkların, özellikle oğlaklar balık burcundaki ay tutulmasıyla birlikte bulunduğunuz alandan çıkmak istiyorsunuz. Nerelere gitmek, ülkemi değiştirmek, çevrenizi mi değiştirmek? Bazı insanların sizin üzerindeki etkisini daha net görmeye başladınız. İstiyorsunuz ki artık eski kaotik durumları yaşamak istemiyorsunuz. Kendinizi yenilemek istiyorsunuz. Bazı insanların o duygusal olaylarına da çok takılmak istemiyorsunuz. Ve kariyer evinizde bir Mars var. Mars sizi birazcık coşturuyor sevgili oğlaklar. Fakat Venüs de Aslan burcunuzda 8. evinizde. Bu da sizin epeydir çok istediğiniz parayla ilgili konuları sonuçlandıracağınızı gösteriyor ve evren bu konuda sizi muhteşem bir artıya geçiriyor. Artık istediğiniz her şeyi istediğiniz tarzda yapabilirsiniz. Fakat yine de sessiz olun. Eski hatalarınızı yapmayın sevgili oğlaklar. Mars tepede size güç veriyor, kuvvet veriyor. Ama dikkatli, diliniz biraz fazla uzamasın. Çok fazla feveran etmeyin. Çok fazla meydan okumayın insanlara. Dengelerinizi bozmayın. Ve tabii ki Koç burcundaki Neptün retrosu da bayağı sizi yoruyor. Evet, Koç, Satürn en azından Koç'tan ayrıldı, iletişim evinizde ama Neptün hala ben miyim, kimim, ne yapmam gerekiyor, neyi değiştirmem gerekiyor diye kendi kendinize konuşmanızı ve konuşma konularınızı gündeme getiriyor. Evet sevgili oğlaklar, biraz dikkatli, biraz relaksta kalın. Ne istediğinizi çok iyi biliyorsunuz. Adımlarınızı küçük atın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.